Merhabalar, bugün yatak sarmasından bahsedeceğiz. Araçlarda yatak sarması nedir? Yatak sarma neden olur? Aracımızda yatak sarmanın belirtileri başlamışsa bunu nasıl anlayabiliriz ve önleyebiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Motorun yatak sarması nedir? Merak ediyorsanız videomuza geçelim. Yatak sarma nedir? Başlamadan önce yatak nedir? Motorda yatak neresidir? Ondan bahsedelim. Aracın pistonlarının bağlı olduğu bir krank mili bulunur. Şurada göstereceğim. Bu krank milinin hem motor bloğuna monte edildiği kısımlarda hem de pistonların krank miline monte edildiği, piston kollarının monte edildiği kısımlarda yataklar bulunur. Bunun sebebi krank mili sürekli dönen bir parçadır. Pistonlar da sabit parça olduğu için krank milinin hareketinde pistonlar da döner. Dönen parçaların olduğu yerde bir rulman kullanılmaz. Genellikle motorun bildiğiniz gibi dönen parçaların bir kısmı sabit, bir kısmı döner bir parça ise genellikle orada rulman kullanılır. Ama motorun içinde bir rulman kullanılmaz. Bunun yerine pürüzsüz yüzeye sahip yataklar kullanılır. Bu yataklar birbirlerine temas halinde sürekli döner. Yani metal metale sürekli olarak bir sürtünmesi söz konusu. Bu sürtünme sonucu aşınma olmaması için de bu parçalar sürekli olarak yağlanır. Bu bilgileri öğrendikten sonra motorun yatak sarması nedir sorusuna şu şekilde cevap verebiliriz. Bu metal parçaların birbirine sürtünmesi ve birbirlerine aşındırması, çizmesi sonucu oluşan hasara motorun yatak sarması denir. Bu hasarın olası birkaç sebebi vardır. Motorun yatak sarmasına neden olabilecek en sık görülen şey genellikle forumlarda ya da internette araştırma yaptığınızda hararet olarak görünür. Motorun yatak sarmasında hararetin payı aslında düşüktür. Doğru, hararet de motorun yatak sarmasına neden olur ama motorun yatak sarmasındaki ana sebep her zaman yağsızlıktır. Yağsızlığı da ikiye ayıralım. Ya motorun yağsız kalması, bu yağ yakma nedeniyle olabilir, motordaki yağ kaçakları nedeniyle olabilir ya da motor içerisindeki yağ deviniminin durması. Bu da genellikle yağ pompası arızası, yağ filtresi tıkanması çok düşük bir ihtimal. Yağ pompasının patlaması nadir de olsa görülen bir ihtimal. Bu nedenlerle aracın yağsız kalması. Araç yağsız kaldığı zaman motor hareketine devam eder. Bu metaller birbirlerine binlerce devir dakikada sürtünen parçalar. Bu aşırı sürtünme yağsız kaldığı anda yatakların çizilmesine ve aşınmasına neden olur. Bu aşınma da dönme kuvvetine direnç oluşturacaktır. Size birkaç örnek halinde yatak sarması nedir, o yatakların aşınma durumunda nasıl göründüğüne dair birkaç fotoğraf bırakacağım. Peki aracımızda motor yatak sarması var mı yok mu, böyle bir sıkıntısı var mı motorumuzun, bunu nasıl anlarız? En kolay anlaşılır belirtisi öncelikle sestir. Aşınma parçalar arasında boşluğa neden olur. Bu da krank milinin vurmasına, piston yataklarının vurmasına, aşırı bir şıkırtı ve sürtünme seslerinin oluşmasına neden olur. Motor çalışırken ve devir esnasında motorunuz daha gürültülü, daha sesli bir şekilde çalışmaya başlayacaktır. İkinci bir belirtisi yağ lambasının yanması. Özellikle yağsız kalma durumlarında zaten motor yatak sarması ortaya çıkıyor. Yağ lambanız yanıyorsa kesinlikle ve kesinlikle aracı hareket ettirmemeniz gerekiyor. Buna bir parantez açarak yatak sarması ile alakalı başımızdan geçen bir arızayı anlatmak istiyorum. altı ay kadar oldu bu arızalı araç servisimize geleli. Araç kullanıcısı aracın altını bir yere vuruyor.
Vurduktan sonra motor yağının boşaldığını görüyor ama evine beş yüz metre kadar bir mesafe kalıyor bu hasarı yaptıktan sonra. Eve kadar devam ediyor. Eve kadar devam ettikten sonra yarın ertesi gün çekiciyle aracı servise getiriyor. O beş yüz metre, bir kilometrelik arada motorun yağsız çalışması tüm yatakların aşınmasına sebep oluyor. Yani yağsız kalmak aracın susuz kalması gibi değil. Susuz bir motorla on kilometrede gidebilirsiniz. Hararet yükselene kadar bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama yağsız motoru bir dakika dahi rolantide dahi olsa çalışık durumda tutmanız motorun çoğu parçasının aşınması için yeterli olabiliyor. Bu yüzden aracınızda yağ lambasının yandığını görürseniz kesinlikle ve kesinlikle aracı rolantide dahi olsa çalıştırmamanızı ve anında stop etmenizi öneririz. Motorun yatak sarma belirtisi olarak yağ lambasının yanmasını bu nedenle söylemek istiyoruz belirtiler arasında. Üçüncü belirtimiz duman. Araç yatak sarmaya başladığı zaman yataklardaki sürtünme had safhada olur. Bu da aşırı bir şekilde buhar ve duman üretir. Yağ kapağından, yağ çubuğundan aşırı şekilde buhar ve duman çıkmaya başlar. Yatak sarması belirtilerinden biri de aracın duman çıkarmasıdır diyebiliriz. Bunun ileri belirtileri motorun tamamen çalışmayı durdurmasıdır. Marşa bassanız bile çok gürültülü, çok kötü bir ses çıkaracak motor ama rolantide devinimini koruyacak durumda çalışamayacaktır. Bu da en uç durumdaki belirtisidir diyebiliriz. Şimdi gelelim ikinci maddeye, hararet nedeniyle yatak sarma. Hararet nedeniyle yatak sarmayı normal yatak sarmadan ayırmak istiyoruz. Çünkü hararet nedeniyle yatak sarmada parça sıcaklık, ısı nedeniyle zarar görüp birbirine sürtünme kuvveti artar ve hasar görür. Yağsız kalmada motorda hiçbir sıkıntı yoktur. Sadece yağlama yetersizliği yüzünden hasar görecektir. Şimdi yatak sarma ile alakalı en sık sorulan sorulara geçelim. Maliyeti nedir? Yatak sarmanın maliyeti araçtan araca göre değişecektir. Çünkü her aracın motor sökme takma ve motor rektifiyesinin fiyatı farklıdır. Ama sadece yatak sarma komple motor yaptırmaktan ucuzdur. Neden? Araç aşağı kısımdan sökülür. Yağ karteli sökülür. Krank mili, krank keçeleri, bağlantıları sökülür. Krank mili aşağı alınır ve sadece motor alttan açılarak yataklar değiştirilip tekrar monte edilerek yatak sarmanın önüne geçilebilir. Yani yatak sarma komple motor rektifesi gerektirmez. Sadece krank mili sökülerek yataklar değiştirilir. Eğer gerekli görülürse krank miline tıraşlama, yani torna işlemi yapılır. Tekrar yeni parçalarıyla takılır. Yatak sarma ortadan kaldırılabilir. Ama bu yağsız kalma durumuyla yatak sarma söz konusuysa genellikle piston gömlekleri, segmanlar, sipop iticilerine kadar araç hasar alabiliyor. Yani yatak saran bir araçta diğer parçalarında hasar aldığı durumlarla sıklıkla karşılaşabiliyoruz. Az önce verdiğim örnekteki gibi beş yüz metre giden o araçta sadece krank milini söküp yataklarını değiştirerek aracı toplamak o araç için yeterli oldu. Tabii her araçtaki hasar boyutu nedir? Netleştirilmeden maliyet hakkında bir şey söylemek de son derece yanlış. Ayrıca zaten her aracın işçilik maliyeti, ayrıca parça maliyeti birbirinden farklı olacaktır.
Bu yüzden maliyet konusunda sadece komple motor rektefesine göre daha ekonomiktir motor yatak değişimi ve daha basittir. Yarım gün gibi bir işlemde gerekirse araç toplanıp servisten çıkabilmektedir diyebiliriz. Sık gelen sorulardan iki tanesi daha var. Birincisi, yatak saran bir araba alınır mı? İkincisi, yatak saran bir motoru ne kadar süre kullanabilirim? Bu iki sorunun ilkinden başlayalım. Yatak saran bir araba alınır mı? Bu tamamıyla sizin vereceğiniz karar ama maliyetine göre alınabilir. Neden alınmasın? Eğer ki sizin arabayı alacağınız bedel artı üstüne yapacağınız masraf ikinci el bedelinden daha düşükse, yani ekonomikse sizin için tabii ki de alabilirsiniz. Motorun yatak sarması çözümü olmayan bir sorun değildir. Tamir ettirdikten sonra tekrarlayan kronik bir arıza da değildir. Motor yatak sarmasını giderdikten sonra sorunsuz yıllarca o motordan verim alabilirsiniz. Yani motor yatak saran bir araç alınır mı? Kesinlikle, niye alınmasın? Tabii yatak sarmanın boyutunu az önceki örnekte bahsettiğimiz gibi yatak sarmanın boyutunu ve araçtaki oluşan motor hasarının durumunu netleştirdikten sonra mekanik ustası tarafından detaylı olarak incelenmesi, masrafının çıkarılması, ortalama tahminidir tabii bu masraflar. Ondan sonra eğer makul ve mantıklı buluyorsanız alınabilir ama bu karar dediğim gibi bizle alakalı değil. Biz kimseye böyle bir öneride bulunamayız. Motoru yatak saran bir araç alınır mı alınmaz mı, bunun kararı tamamen sizde olacaktır. Son sorumuza gelelim. Yatak saran bir aracı ne kadar kullanabilirim? Bu da yatak sarmasının durumuyla alakalı. Motorun yatak sarması kanser gibi düzeltilebilecek bir şey değildir. Yani yataklarda oluşan bir aşınma kendi kendine rodajla düzelmez. Motor yağınızın viskozitesini değiştirerek düzelmez. Ve genellikle bir kısır döngüdür. Yani bir aşınma başladığı zaman aşınma aşınmaya neden olur. Aşınma büyür. Aşınma büyüdükçe büyüme oranı da büyür. Yani bir kısır döngü şeklinde motor yatak sarması sorunu zamanla büyüyecektir. Bu aracı kullanmaya devam ettiğiniz her dakika masrafınız artacaktır diyebilirim. Motorun yatak sarması, yatakların durumunun ne olduğu belli olmadan aracı o şekilde kullanmaya devam etmek, krank milinin hasar almasına, krank milinin aşınmasına, çünkü bu yatakların altında dönen bir de krank mili var. Krank milinin hasar alması daha sıkıntılı bir durum. Neden? Motor yatakları tek olarak parça parça satılıyor. Küçük, şu kadar şu kadar yarım ay şeklinde parçalar. Gayet de fiyatı ekonomik ama krank milinin fiyatı çok pahalı. Krank mili bu yüzden değiştirilmez. Üzerinde olan aşınma tıraşlanır ve bu tıraşlamanın mikron değerleri vardır. Belli bir mikron kadar tıraşlayabilirsiniz. Haricini tıraşlayamazsınız. O parçada harici bir sürtünme hasarı oluşursa krank mili değişmesi lazım ve son derece pahalı bir parçadır. Bu yüzden arızalı şekilde binmek krank milinin daha fazla hasar almasına, tamirinin mümkün olmayan boyuta ulaşmasına, rektefesinin mümkün olmadığı zaman da değişmesine neden olur. İnanın çok pahalı parçalardır. Genellikle bu yüzden çıkma parça tercih edilir. Eğer krank mili değişemeyecek kadar hasar aldıysa aldığınız çıkma parçanın bile maliyeti son derece yüksek. Bu yüzden krank mili ile alakalı bir sorun yaşamamak istiyorsanız aracı bu şekilde kullanmaya devam etmemenizi öneririz.
Bu tarz gelen sorulara biz hep aynı yanıtı veriyoruz. Eğer motorunuza yatak sarma teşhisi konduysa aracı o dakika itibariyle çalıştırmaya devam etmemelisiniz. Aracı o şekilde kullanmaya devam etmeniz başlangıcında bile olsa bu sorun arızanızın büyümesine, masrafınızın artmasına neden olacaktır diyebiliriz. Motor yatak sarmasının belirtileri, nedenleri, ne olduğuyla alakalı elimizden geldiğince aklımıza gelen her şeyi sizler için sıraladık. Yine de hem bu konu özelinde hem aracınızda yaşadığınız herhangi bir soruna ait aklınızda kalanlar varsa bizlere sorular sorabilirsiniz. Aşağıdaki yorum bölümünü kullanarak bizlere sorularınızı hızlıca iletebilirsiniz. Sorduğunuz sorulara günlük olarak cevap verme gayretindeyiz. Yalnız artık günde yüzlerce soru gelmeye başladı. Yetişemeyebiliyoruz. Bu yüzden abonelerden gelen sorulara öncelik tanıyoruz. Hem bizlere destek olmak hem de daha hızlı yanıtlar almak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca artık haftada iki gün canlı yayınlarla soru cevap yapıyoruz. Kanalımıza abone olarak bu canlı yayınlara katılabilir. Anlık olarak sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Canlı yayın duyurularımızı takip etmeniz yeterli. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.